Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Küçüklüğümden beri büyüklerden sık sık şu duayı duyardım. İnşallah sonun hayırlı olur. Ne kadar da hoşuma giderdi bu cümle. Ama ne anlama geldiğini tam anlayamazdım. Yine de içten bir dilek olduğunu hissederdim ve bu dua bana huzur verirdi. Benim adım Yusuf. 5 kişilik bir ailenin tek oğluyum. 2 kız kardeşim vardı, Zeynep ve Elif. Elif en küçük kardeşimdi. Benden yaşça küçük ama inanılmaz inatçı ve başına buyruktu. Belki de en küçük olmanın verdiği şımarıklıkla böyleydi. Neden bilmiyorum ama bu huysuzluğuna rağmen onu çok severdim. Hatta çocukluk arkadaşım gibiydi. Yaşı küçük olmasına rağmen oyunlarda beni yenince hemen havalara girerdi ve hatta birkaç defa beni pataklamışlığı bile vardı. Eli de çok ağırdı. Ben hemen annemle babama şikayet ederdim. Annem ona kızar, beni tutardı ama babam hep onu öper, benim cesur kızım derdi. Babamın bu boş övgüleri Elif'i daha da şımartırdı. İlkokula başladıktan sonra Elif'le pek görüşemez olmuştuk. Çünkü o hep sokaktaydı. İnanır mısınız, mahalledeki erkek futbol takımındaydı. Sürekli saçlarını kısacık kestirirdi ve bizim evin yanındaki sahada forvet oynardı. Hatta birkaç defa mahallenin dışındaki maçlara bile gitmişti. Takımda ona Mert diyorlardı, cinsiyeti anlaşılmasın diye. Sanki erkek doğması gerekiyordu ama son anda vazgeçilmiş gibi. Elif benden neredeyse 2 yaş küçüktü. O ilkokula başladığında ben 3. sınıftaydım. Sadece öğlenleri okul vardiyası değiştiğinde birkaç dakikalığına görebiliyordum. Bir keresinde okulda biri bana sataşınca Elif'e söyledim ve o işi halletti. Herkes onun benim kardeşim olduğunu öğrenmişti. Gerçi içten içe bir kızın beni koruması zoruma gidiyordu ama onun gözdağı vermesi hoşuma gidiyordu. Ama zamanla işler değişti. Ben liseye geçince Elif'in yüzü artık daha çok kız çocuğuna benzemeye başlamıştı. Artık ondan yardım istemem mümkün değildi. Zaten ben de büyümüştüm. Bir abi gibi onu korumak istiyordum. Lisede derslerim çok iyiydi. Öğretmenlerim hep derdi ki, sen kesin iyi bir üniversiteye girersin. Ben de içten içe çok umutluydum. Hep büyük bir cerrah olmak istiyordum. Öyle biri ki insanlar aylar öncesinden randevu almak için uğraşsın. Hayalim buydu. Hem ülkemde hem yurt dışında tanınan biri olmak. Ama hayat başka türlü yazılmıştı. Her şeyin değiştiği o günü asla unutmam.
Nişan günümde fark ettim ki kız kardeşim Elif sürekli birileriyle mesajlaşıyor. Biri aradığında da sessizce dışarı çıkıp bir kenarda uzun uzun konuşuyordu. Dönüşte evdeki kutlamada da gözüm hep onun üstündeydi. Davranışları tuhaftı, dikkati dağınıktı ve huzursuzdu. Ertesi gün yanına gidip açıkça sordum. Son günlerde bir şeyler oluyor. Yine bana bir şeyleri gizliyorsun değil mi? Artık büyümüştük. İlişkimiz daha olgunlaşmıştı. Elif dürüstçe konuştu. Aslında biri benimle ciddi düşünüyor. Ailesiyle gelip istemek istiyor. Ama ben üniversite sınavını bekliyorum. Ben de ona dedim ki, üniversiteye gitmenle evlenmen iki ayrı konu. Eğer bu kadar ciddiyse gelsinler ailesiyle konuşsunlar. İçim hep huzursuzdu. Düşünüyordum, eğer ben evlenirsem Elif yalnız kalır, başına bir şey gelir. Bu yüzden onun da bir an önce evlenmesini istiyordum. Zaten bir ay sonra eşim Samira ile düğünümüz vardı. Kayınpederim evinin üst katını bize tahsis etmişti. Her şeyiyle döşeli bir daireydi. Kısa sürede Elif'i istemeye geldiler. Aslında damat adayı bana pek güven vermemişti ama Elif'in onayladığını görünce itiraz etmedim. Nihayetinde aynı gün hem Elif hem ben evlendik. İnanması zor ama aynı günde düğünümüz oldu. Ben kayınpederimin evine taşındım. Elif de kayınpederinin evindeki iki odada yeni hayatına başladı. İşin tuhafı Elif çeyiz istememişti. Eşi Hakan şimdilik öğrenci olduğu için babasının yanında kalmak istiyor demişti. Kendi evimize çıktığımızda ne gerekiyorsa alırız. Babam sadece iki odayı donatacak kadar harcama yaptı. Elif'in bu kadar sade bir hayatla başlaması beni şaşırttı. Hatta bazen içimden keşke Samira da böyle düşünseydi diyordum. Samira'nın ailesi çok varlıklıydı. Annesi, bu daireyi kızım daha küçükken onun için hazırladım diyordu. Samira tek çocuktu. Sadece evli bir ağabeyi vardı. Ama her ne kadar refah içinde olsak da Elif'in yüzüne baktığımda içim eziliyordu. Solgun yüzü, içine çökmüş gözleri. Bir gün yalnız yakaladım. Ne oldu sana? Bu kadar neden zayıfladın? Dedim. İşte o gün her şeyi anlattı. Meğer Elif evlenmeden önce Hakan'la bir ilişkileri olmuş. Hakan onu kandırmış ve bir hata yapmışlar. Elif hem benden korktuğu için hem de itibarını korumak için onu evlenmeye zorlamış. Sözde kısa süreliğine evlenip ayrılacaktık dedi. Bu yüzden çeyiz istemedim. Hakan beni sevmiyor. Sadece idare ediyoruz. Bu itiraflardan sonra Elif'e destek oldum. Boşanması için yardım ettim. Geçmişte yaptığın hataların bedelini ödüyorsun ama hala geç değil dedim.
Üniversiteye kayıt yaptırmasını sağladım. Bir dönem kaybetmişti ama en azından geleceğini kazanıyordu. Elif çok mutlu oldu. "İyi ki sen abimsin" dedi. Babam ise durumu kabullenemedi. "Sen bu kızı fazla şımarttın. Ne evliliğini anladım ne de boşanmasını. Akrabaların yüzüne bakamıyorum" diyordu. Ama ben ona şöyle cevap verdim. "Baba, herkes hata yapabilir. Önemli olan ders çıkarmak." O sıralarda çalıştığım şirkette terfi aldım. Yöneticilik seviyesine geldim. İşlerim çok yoğundu. Samira ile dışarı çıkmaya pek zamanımız olmuyordu. Samira'nın annesiyle pek iyi anlaşamıyordu. Sürekli eski usullere göre davranmasını istiyor, Samira da buna dayanamıyordu. Bu yüzden kayınpederim bize bahçeli bir ev kiralamamıza yardımcı oldu. Samira apartman hayatını sevmiyordu. Artık kendi ailemin evine daha yakın yaşıyorduk. İşten geç döndüğümde Elif, Samira'nın yanına gidiyordu. Bu içimi rahatlatıyordu. Özellikle ben iş seyahatine gittiğimde Samira yalnız kalmıyordu. "Annemle aram pek iyi değil" diyordu. "Elif gelsin, birlikte daha iyi vakit geçiriyoruz." Ama olanlardan hiç haberim yoktu. Bir gün iş seyahatinden döndüm ve evde öyle bir sahneyle karşılaştım ki Samira ve Elif salonda tanımadığım bir adamla oturmuş kahkahalar atıyorlardı. Üstlerindeki kıyafetleri görünce şaşkına döndüm. Samira benim yanımda bile o şekilde giyinmezdi. O anda anladım ki yokluğumda ikisinin de yaptığı şeyler göründüğünden çok farklıymış. O gün eve döndüğümde karım Samira ve kız kardeşim Elif yabancı bir adamla oturmuş kahkahalar atıyordu. Giyimleri o kadar dikkat çekiciydi ki Samira beni karşılarken bile böyle giyinmezdi. İçim paramparça oldu. Kendimi kaybettim. O adama saldırdım. Yumruklarımı sayamadım bile. Samira ve Elif adamı kaçırmam için yardım ettiler. Sözde beni beladan uzak tutmak için. Sonra Elif'e döndüm. "Sen benim hayatımı mahvettin" diye bağırdım. "Önce kendi hayatını yaktın, şimdi benimkini yakıyorsun." Elif bana "Senin karın benden geri kalmaz" dedi. Artık ne yapacağımı bilemiyordum. Her şeyi ifşa mı etmeliydim yoksa susup onurumuzu mu korumalıydım? Elif'e dedim ki artık seni hayatımda istemiyorum. Samira'ya da boşanmak istediğimi söyledim. O ağlıyordu. "Babam öğrenirse mahvoluruz." Dedim ki öyleyse anlaşmalı boşanalım. Ve öyle de yaptık.
Babasına çocuk sahibi olamadığımız için ayrıldığımızı söylemiş. Kayınpederim öfkeden deliye döndü. Bana saldırdı, sokakta bağırdı çağırdı. Ama ben sustum. Ne deseydim ki? Ne söylesem kendi yüzüme çarpardı. Samira sadece bedenini değil, ruhumu da götürmüştü. Aşkı, sevgiyi, umudu, her şeyimi. Kendimi boşlukta asılı kalmış biri gibi hissediyordum. Ruhsal çöküşüm başladı. Artık işe bile gitmek istemiyordum. Hatalar üst üste geldi. Yöneticilikten alındım. Sıradan bir çalışana dönüştüm. Derin bir depresyona girdim. Annem babam çok endişeliydi ama onların sandığı gibi boşanmam değil, Elif'in ihaneti beni yıkmıştı. Sonunda psikiyatri kliniğine yatırıldım. Aylarca hastane odalarında dolaştım. Ailem ziyarete geldiğinde bağırır kaçardım. Eve dönmek istemiyordum. Hatıralardan kaçmak istiyordum. Oradaki insanlar, dünyayı umursamayan hastalar bile bana daha huzurlu geliyordu. Bir gün annem ziyarete geldi ve Elif'in talibi var, başka bir şehre taşınacak dedi. Bu habere sevindim. Belki ben de rahat nefes alabilirim dedim. O günden sonra iyileşmeye karar verdim. Elif evlendikten sonra ben de eve döndüm. Babam önceki evimi boşaltmıştı. Eşyalarımı kendi evine taşımıştı. Hayatımın yeniden başladığını hissettim. Üniversiteyi yarım bırakmıştım çünkü tıp istemiştim ama sadece hemşirelik kazanmıştım. Zor bir seneydi, puanım yetmemişti. Bir tanıdık sayesinde yeniden kayıt oldum. Okumak bana iyi geldi. Artık kızlara bile bakmıyordum. Evlilik bana korkunç bir fikir gibi geliyordu. Annem hastalandı. Göğüs kanseriydi. Elif arada babamı arıyordu ama eve gelmiyordu. Onun tek engeli bendim. Diğer kardeşim sık sık gelip anneme destek oluyordu. Ne yazık ki annem geç kalmıştı. Tedavi sonuç vermedi. Hayatı boyunca çocuklarının dertleriyle uğraştı. Kendi acılarını hep sakladı. Bir yıl sonra annem vefat etti. Bu ölüm beni derinden yaraladı. Cenazede Elif'i uzaktan bir kez gördüm, sonra bir daha hiç. Annem benim için bir dayanak, bir sığınaktı. Ağladığımda omuzunu esirgemezdi. Bazen derdi ki, sen kız gibi duygusalsın. Ama beni güçlü yapmaya çalıştı. Hayat hikayeleri anlatırdı, çok okurdu. Eğer o olmasaydı ben çoktan yıkılırdım. Yıllar geçti. Babam yeniden evlendi. Bir arsasını satıp bana bahçeli bir ev aldı. Elif'le yaşananları öğrenmişti. Ona bu eve bir daha adımını atma demişti. Şimdi onun yaşadığı yerin yakınında oturuyorum ve bir mucize gibi Meryem'le tanıştım. Evlendik. O zaman anladım ki tüm kadınlar aynı değilmiş. Gerçek mutluluğu tattım. Sina ve Seba adında iki çocuğum oldu. Dünyanın en güzel melekleri.
Keşke annem yaşasaydı da bu anları görseydi. Ama biliyorum yukarıdan izliyor. Bir gece rüyama geldi ve seninle gurur duyuyorum dedi. O günden sonra içimde bir huzur yayıldı. Elif'i affettim. Görüşmüyoruz ama kalbimde bir kırgınlık kalmadı. Büyük ablam hala onunla görüşüyor. Elif bu şehre taşındı, bir kızı olmuş, Bahar. Fotoğrafını gördüm. Ne kadar da anneme benziyor. Hayat bana öğretti. Hayat mücadeledir. Ne kadar büyükse dertler, sonrası o kadar güzeldir. Umarım sizin de hayatınız sonu güzel bir hikayeye dönüşür ve her gün kendinize bir yerlerde beni seven bir tanrı var demeyi unutmazsınız.